Kotra Sigorta enerji santrallerinin kayıplarını yirmi beş yıl teminat altına alıyor. Enerji santralleri büyük ölçüde yatırım gerektiren önemli yatırımlar. Detaylı hesaplamalarla planlanan bu yatırımlarda finansal kayıplara hiçbir yatırımcının tahammülü yok. Bu yatırımların kayıplarının önlenmesi noktasında devreye sigorta sektörü giriyor. Antalya merkezli Kotra Sigorta başta güneş enerjisi olmak üzere enerji sistemlerinin finansal kayıpların, gelir ve performans kayıplarına teminat bulan, bu ürünleri geliştiren bir sigorta aracısı. Türkiye çapında yaklaşık bir nokta iki gigawattlık kurulu güce sigorta hizmeti sağlayan firma, santral verimliliğini yirmi beş yıla varan sürelerde garanti altına alabiliyor. Kotra Sigorta Genel Müdürü Osman Tüken'i dinliyoruz.
Tabii. Sigorta sisteminde bu enerji santrallerinin sigortaları her yıl yenilenerek genelde yapılır. Yani on iki aylık poliçelerle yapılır. Biz bu operasyon devresi sigortaların içerisinde e, ürünlerden veya güneş noksanlığından, güneş enerjisi için konuşuyorum. Ürünlerden veya güneş noksanlığından kaynaklı performans kayıplarına her yıl e, teminat sağlıyoruz ve bu poliçeyi yeniledikçe, her yıl yenilendikçe bu teminatı alabilir hale geliyor yatırımcılarımız. Bildiğiniz gibi zaten güneş enerji santrallerindeki teknoloji kendisini ispat etmiş ve e, kariyeri olan, kendini e, göstermiş sistemler. Ekonomik ömürleri de yirmi beş yıldan zaten fazla olduğu için ve üreticiler tarafından taahhüt edilen lineer performanslarına uygun olduğu için biz her yıl bu poliçelerde bu teminatı sağlayabiliyoruz.
yirmi beş yıl oldukça uzun bir süre. Enerji santrali sahibi firmalar belirsizliklerin yüksek olduğu zamanlarda dahi bu teminatlara nasıl güvenebilir? Osman Tüken anlatıyor.
Bu konu teknik bir konu. Şöyle, normalde eğer ürün hatasız olarak çıktı ise o lineer performans garantisi kavramına zaten uyacak şekilde ürün çalışır. Eğer bu teminatı bir kez kullandıysanız ürünlerden kaynaklı olarak üründe zaten kusur var demektir. Bu teminat çalışır ve o kusurları giderir. Yani içsel çalışma kusuru dediğimiz güneş enerji, güneş enerji panellerinin içerisindeki hücrelerdeki ribonların kaynak hataları veya laminasyon hataları olarak kendisini gösterdiyse ve buna dayalı olarak performans düştüyse ürünlerde zaten bir değişiklik olması gerekir. Bu hatalı bir ürün anlamına gelir. Performans kaybı teminatı da bu, e, tazmin, bu hasarı, bu masrafı tazmin edeceği için ve ürünler yenileriyle değiştirileceği için bir sonraki sene bu teminatı almanız gene mümkün olacaktır. Güneş noksanlığı dediğimiz kavrama dayalı eğer düşüklük olduysa her yıl tekerrür eden bir düşüklük olmayacağı için, yani çok e, standart bir sapma ile biliyorsunuz güneşlenme süreleri aynı koordinatta devam eder. Ama o yıl beklenenden çok daha düşük güneşlenme süresi gerçekleştiyse bu bir sonraki sene zaten kendisini E, çok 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 zayıf bir ihtimal göstermez. Yani bir daha olmayacağını söyleyebilirim. E, bu da zaten hesaplanabilir aktüerya dediğimiz bir matematikle ortaya koyuluyor. Bildiğiniz gibi çoğu mühendislik programının zaten istatistiki bilgileri var yirmi beş yıllık. Bu e, bilgiler ışığında e, yıllık beklenmedik sapmalar bir sonraki sene poliçenin yenilenmeyeceği anlamına gelmez.
Ürüne dayalı bir sorunun bugüne kadar hiç yaşanmadığına dikkat çeken Kotra Sigorta Genel Müdürü Osman Tüken, güneş noksanlığından kaynaklanan bir kaybın tazmin edildiğini ifade etti. Dinliyoruz.
Açıkçası ve yatırımcıların kullandığı ürünleri seçiminden kaynaklı olarak, ürüne dayalı olarak şimdiye kadar gerçekleşmedi. Fakat güneş noksanlığına dayalı olarak tazminat ödedik. Beklenenden daha düşük güneşlenen bir enerji santraline yirmi beş bin dolar civarında bir tazminat ödemesi yaptık. Santral beş megawatt e, büyüklüğündeydi. Dolayısıyla yeküne baktığımız zaman megawatt başına beş bin dolar sapma çok yüksek olmasa da sigorta sistemindeki o yüzde onluk opsiyona rağmen bir tazminat doğurdu. Yani küresel iklim değişikliği aslında her yıl kendini artan güneşlenme süreleri olarak gösteriyor. Fakat buna rağmen, buna rağmen e, pik yapan sapmalar söz konusu olabiliyor. Bu performans kaybı teminatı özellikle finansal güvence anlamında, yani projeyi finanslayan, e, fonlayan finans şirketinde güvence teşkil ediyor. Yatırımcılarımız daha çok bu sisteme gönül verdikleri için performans kaybıyla ilgili aslında çok büyük kaygıları şimdiye kadar yok. Fakat finans şirketlerine poliçelerinde performans kaybının olduğunu bildirmeleriyle birlikte finansman kolaylığı sağladığı bir ortam da oluşuyor. Bildiğiniz gibi sigorta sektörü zaten finans sektörünün bir parçasıdır. Finans sektörünün içindedir. Bizler sigortacılar olarak, özellikle enerji sistemlerinin sigortalarını yapan sigortacılar olarak finansal zararlar konusunda performans kayıpları, iş durmaları, şebekedeki güç kesintisi nedeniyle üretilemeyen enerji, dağıtım şirketinin iflası veya hasara bağlı kar kayıpları gibi finansal kayıpları sağlıyoruz ki finans sektörü yenilenebilir enerji yatırımlarına daha fazla destek olsun. Açıkçası biraz e, vizyonumuz da bizim bu.